15 Eğitim Sen üyesinin görevinden uzaklaştırıldığı İzmir'de kentin en köklü okullarından biri olan Atatürk Lisesi'nde de 6 eğitim emekçisi açığa alındı. Eğitim Sen İşyeri temsilcisi Hamdi Çalık, verdiğimiz mücadelenin bedeli ödetilmek isteniyor dedi.
Her türlü cemaat, tarikat ilişkisi içerisinde sürdürülmesi yönelimlerine karşı mücadele ettiğimiz gerçeği ortada dururken bizim mücadele ettiğimiz yapılara karşı yapıların faturasını ödemek bizi rahatsız ediyor.
Çalık, yöneticilerin ortadaki kaos ortamını fırsata çevirmek istediğine de dikkat çekti.
Belki de bu arkadaşlarımıza bu suçlamayı yöneltenler belki de kendilerini kamufle etmek için şey karartıyor da olabilirler. Bilemiyoruz. Onu daha sonraki süreçlerde bunların peşine elbette düşeceğiz.
Cemaat üyesi olmakla suçlanan eğitim emekçileri durumun şaşkınlığını yaşarken hukuki süreci de başlattı.
Arkadaşlarımızın mücadele yürüttüğü bir konuda suçlu duruma getirmişler. Bunların tabii soruşturması talep edilecek, üzerlerine gidilecek. Ama şu anda arkadaşlarımızın yaşadığı bu iki türlü mağduriyetin giderilmesi konusunda sendikamızla birlikte bir çalışma.
KESK'e bağlı Tarım Orkam Sen, darbe girişiminin ardından 17 üye ve yöneticisinin asılsız ihbarlarla açığa alınmasına tepki gösterdi. İki üyelerinin asılsız ihbar nedeniyle 3 gün gözaltında tutulduğunu aktaran Tarım Orkam Sen Genel Başkanı Hamit Kurt, ihbarda bulunan kişinin ihbarın asılsız olduğunu itiraf etmesine rağmen üyelerinin adli kontrol şartıyla serbest bırakıldığını söyledi.
Şimdi biz buradan soruyoruz. Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nda darbeci olarak Tarım Orkam Sen'in üyelerini mi gördünüz? Yoksa birilerini gizlemek için mi her zaman demokrasi ve aydınlık bir gelecekten yana olan arkadaşlarımıza yöneliyor musunuz? Dünden bugüne kamuda paralel yapıyla ilişkileri bilinen kimi idareci ve kişilerin görevlerine neden devam etmektedirler? Herkes şunu bilmeli ki gerek sendikamız gerekse